Herkese selamlar. Bu videoda bir web sitesinden veri toplamanın en kolay yolunu öğreneceksiniz. İlk olarak yapmamız gereken şey veri toplamak istediğimiz hedef siteye gitmek. Örneğin biz Transfermarkt web sitesinden veri toplamak istiyoruz diyelim. Zaten amacımız spor analitiği yapmak ve bizim de spor web sitelerinden veri toplamamız gerekiyor. Bu yüzden Transfermarkt'ta Arda Güler'in sayfasına gittim, profil sayfasına gittim. Burada Arda'nın kendi kişisel bilgilerini ve pek çok detayı görebiliyorsunuz. Biz buradaki verileri kendi veri tabanımızda toplamak istiyoruz. Bu yüzden de yapabileceğimiz iki tane şey var. Birincisi web scraping, ikincisi de API'leri tespit edip bu API'ler üzerinden verileri toplamak. Pekala, şimdi bu verileri nasıl toplayacağız? İlk yapmanız gereken şey mouse'unuzdan ya da mousepad'inizden sağ tıklayıp incele demeniz gerekiyor. İncele dedikten sonra açılan pencerede çeşitli başlıklar var. İlk olarak Elements başlığı altında sayfanın kaynak kodunu görüyorsunuz. Yani burada HTML, CSS ve diğer bilgileri görüyorsunuz. İşte biz bu kaynak kodları kullanarak web scraping yapıyoruz. Örneğin sol yukarıda Arda Güler'in ismi yazıyor. Ben Arda Güler'in ismine sağ tıklayıp tekrardan incele dersem Arda Güler'in kaynak kod içerisinde nerede yazdığını görebiliyorum. Sağ tarafta bir div class'ı var, data header. Bunun altında da header 1 diye bir başlık var. Bunu da açtığımda hemen aşağısında Arda'nın isminin yazdığı yeri görebiliyorsunuz. Yani biz bu class'ları kullanarak, biz bu kaynak kodları kullanarak veriyi çekebiliyoruz. Bunun haricinde sitenin arka planında API'ler var. Yani bu API'ler size açık bir şekilde sunulmuşsa bunları kullanabiliyorsunuz. Peki API'leri nasıl tespit edeceğiz? Burada yapmanız gereken şey element sayfası yerine network sayfasına gitmeniz. Network sayfasına geldiğinizde sayfayı tekrar yenilemeniz gerekiyor ki API'leri tespit edebilelim. Bunun için de sayfayı yeniledik ve tüm dataların yüklenmesi için ben aşağı doğru iniyorum ve tüm datalar yüklendi mi diye bir kontrol ediyorum. Burada transfer geçmişini de görüyorsunuz. Arda ile ilgili başka bilgiler de var. Tekrardan sayfanın yukarısına çıkalım. Sağ tarafta da gördüğünüz gibi bir sürü bir şeyler var. Bunların şu an ne olduğunu bilmiyoruz. Hemen onlara da bir göz atalım. Şimdi network sayfasının en başına döndüm. API'leri bulabilmeniz için burada size çıkmış olan tüm seçeneklere tek tek tıklayıp detaylarını görmeniz gerekiyor aslında. Ama bunların çoğu sizin için anlamsız olacaktır. Yani sizin çekmek istediğiniz verilerle alakalı olmayacaktır. Bu yüzden API'leri tespit edebilmek için bunların hepsine tek tek bakmanız gerekiyor. Ama sizin işinizi kolaylaştırmak için şöyle bir öneri verebilirim. Örneğin biz Arda Güler'in profil sayfasına gittik ve Arda Güler'in Transfermarkt içerisindeki ID'si 86 14 10. Yani aşağıda siz 86 14 10'u arayabilirsiniz. Yani Arda Güler için sunulan API'yi görebilirsiniz. Örneğin aşağıda 86 14 10 diye bir element var. Buna tıkladığımızda sağ tarafta açılan headers kısmında istek gönderilen URL'in Transfermarkt API'yi olduğunu görebiliyorsunuz.
Daha sonrasında preview ve response sayfalarına gidebilirsiniz ve bu API'nin, yani bu URL'in, istek gönderilen URL'in bize ne sonuç döndüğünü görebilirsiniz. Şimdi response'a tıkladığımda burada gördüğünüz gibi web sitesi içerisinde yer alan datayı JSON formatında veriyor. Peki bu neye karşılık geliyor? Headers'a tekrardan döndüğümde istek atılan URL'in Sorare diye bir şey olduğundan bahsediyor ve sol tarafta Arda Güler'in sayfasında Sorare Fantasy Data diye bir kısım var. Buna tıkladığımda Arda Güler'le alakalı bazı bilgiler var. Örneğin burada Arda Güler'in 14 maç oynadığından bahsediyor. Tekrardan response sayfasına döndüğümde API JSON formatında toplam oynanan maçın 14 olduğunu bize gösteriyor. Aynı şekilde JSON formatında yer alan diğer bilgileri sol tarafta görebiliyorsunuz. Bunun dışında bir başka API performans olarak bize verilmiş. İstek gönderilen URL'e baktığımızda yine Transfermarkt kaynaklı olduğunu görebiliyoruz ve Arda Güler'in performans istatistiklerini veriyor. Yine sol tarafta performans dataya tıkladığımızda Arda Güler'in 6 maç oynadığını, 1 gol attığını, 2 asist yaptığını görebiliyorsunuz. Response sayfasına tekrar döndüğümde burada JSON formatında Arda Güler'in verilerini görebiliyorsunuz. İşte bu şekilde API'leri tespit ederek hızlı bir şekilde verileri kendi ortamlarınıza, kendi çalışma ortamlarınıza aktarabilirsiniz ve böylelikle web scraping'in karmaşıklığından kurtulmuş olursunuz. Eğer size bu API'ler sunulmasaydı sitenin Elements kısmına gidip, yani kaynak koduna girip aradığınız bilgileri tek tek buradan parçalayıp çekebilmeniz gerekiyor ve bunları düzenleyip bir data frame haline getirmeniz gerekiyor. Tekrardan network sayfasına dönüyorum. Burada pek çok API'yi bulabilirsiniz. Eğer tabii size sunulduysa. Örneğin yine Arda Güler'in ID'si ile alakalı bir bilgi var burada. Tıkladığımda headers'a geri dönüyorum. Burada istek gönderilen URL'e baktığınızda oyuncunun market değerini görebiliyoruz. Yani market değerini bize API olarak sunmuşlar. JSON formatında sunmuşlar. Response'a geldiğimde oyuncunun tarihsel olarak, yani historik bir şekilde piyasa değeri geçmişini burada görebiliyorsunuz. Piyasa değeri geçmişini de sol tarafta aşağıya doğru indiğinizde market value, yani piyasa değeri sekmesinde görebiliyorsunuz. Sol tarafta, yani sitede görülen tüm bilgiler sağ tarafta aynı şekilde yer alıyor. Şimdi response'u kapatalım. Evet, burada çok fazla detay var ve anlamsız olan çok fazla element var. Bunların her biri içerisinden tek tek bakıp hangisinin API olup olmadığını anlamanız gerekiyor. Hangisinin size işe yarayan dataya sahip olduğunu anlamanız gerekiyor. Yine aşağıda farklı bir Arda Güler'in API'yi var. Buna da tıkladığımda neymiş bu? Yine Transfermarkt'a gönderilen bir istek var ve burada geçmiş maçları görebiliyorsunuz Arda Güler'le alakalı. Hemen altında başka bir API var. Burada da Arda Güler'in bir sonraki maçını bize gösteriyor. Bu gibi tek tek tespitleri yaparak Arda Güler'le alakalı dataları hızlı bir şekilde toplayabilirsiniz. Örneğin bir başka API'da istek gönderilen Arda Güler'le alakalı ilişkili haberlermiş. Response'a tıkladığımızda burada Arda Güler'le alakalı haberleri de görebiliyorsunuz. Yine bir başka API'da Arda Güler'le alakalı güncel söylentiler neler? Response'a tıkladığımda yine bize JSON formatında bir data veriyor. Bu URL'leri kopyalayıp aynı şekilde kendi tarayıcınıza yapıştırdığınızda JSON formatında bunları görebilirsiniz. Daha okunaklı hale getirdiğimizde de bu şekilde datayı görebiliyorsunuz. Özetle API tespitini bu şekilde yapıyoruz. Ama burada bilmemiz gereken şey şu. Şu an biz sadece Arda Güler'in sayfasına girdik ve Arda Güler'le alakalı bilgiler neler, API'ler neler, bunları bulmaya çalıştık. Yani Arda Güler'in sayfasında siteyi besleyen hangi API'ler var, hangi datalar geliyor, bunları tespit etmeye çalıştık. Sitenin diğer sayfalarında daha farklı API'ler olabilir. Ancak bunları bulabilmek için de tek tek o sayfalara gidip, yani site içerisinde gezinip ve daha sonrasında network sayfasına gidip oradaki API'leri, oradaki bilgileri incelememiz gerekiyor. Bu biraz zaman gerektiren bir iş. Yani tek tek her sayfaya gidip, her sayfanın network sayfasına gidip oradan da API var mı yok mu, hangi API var, hangi API bana gerekli datayı sunuyor, bunların incelemesini yapmanız gerekiyor. Zamanımızı alan bir iş olduğundan dolayı da bunu kendimiz yapmak yerine neden yapay zeka yaptırmıyoruz ya da neden bir otomasyon koduna yaptırmıyoruz? Bu yüzden şunu yapmak istedim. Playwright kütüphanesi otomasyon için kullanılan kütüphanelerden bir tanesi ve çeşitli projelerimde de ben bunu kullanıyorum. ChatGPT'ye de şunu sordum. Playwright ile bir siteye gidip bir siteye istek atıp oradaki API'leri tespit edebilir misin? Ve bana bunun Python kodunu yazdı. O Python kodunu şimdi sizlere gösteriyorum. Burada görmüş olduğunuz Python kodunu uzun uzadıya anlatmayacağım. Dediğim gibi sadece ChatGPT'ye yazdırarak bana bir siteye git, bir siteye eriş ve bu site içerisinden API'leri tespit et ve bana bunu listele diyorum. Burada Playwright kütüphanesini kullanıyoruz. İlk olarak kütüphaneleri yükleyelim. Ardından da potansiyel API'leri bulabilmek için aşağıdaki fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonumuz ne yapıyor? Öncelikle Playwright kütüphanesi ile bir tane browser açıyoruz. Yani bir tane tarayıcı açıyoruz. Normal biz nasıl Google Chrome, Firefox açıyorsak bunu Playwright kütüphanesi kendi açıyor. Daha sonrasında boş bir yeni sayfa oluşturuyoruz. Ve biz URL'imizi bu boş sayfaya girerek ardından siteye yönlendireceğiz. Hemen aşağıda gördüğünüz gibi Page to Go kısmı var. Buraya URL tanımlıyorsunuz ve site yüklenene kadar bekle diyorsunuz. Ve bir de timeout süresi koyduk buraya. Sayfa tamamen yüklendikten sonra da biz nasıl network sayfasına gittiysek aynı şekilde tarayıcı da sitenin arka planına giderek gerekli API'leri bulabiliyor. Bunu da aşağıdaki fonksiyonla yaptırıyorum. Tabii ondan öncesinde yukarıdaki fonksiyonu çalıştırmadım. Onu da çalıştıralım, tanımlayalım.
Evet, yukarıdaki fonksiyonu tanımladık. Hemen aşağıdaki asıl işi yapan kodu çalıştıralım. Bu fonksiyonda ne yapıyor? Siteye gidiyor. Ardından network sayfasına gitmemiz gerektiğinden bahsetmiştim. Burada API'leri bulabilmek için potansiyel bazı keyword'ler var. Burada API, data, JSON query gibi bilgiler var. Bunlara bakarak gerekli API'leri tespit ediyor. Ve en sonunda da bize tespit ettiği API'leri kayıt ediyor. Hemen aşağısında kodu çalıştıran, yani ana fonksiyonu çalıştıran bir main kısmımız var. Sizin yapmanız gereken şey bu URL to scan listesi içerisine potansiyel tüm URL'leri, yani ziyaret etmek istediğiniz o sayfalar içerisinden API'leri tespit etmek istediğiniz tüm URL'leri buraya girmeniz gerekiyor. Ben buraya örnek olması açısından çok farklı URL'ler girdim site içerisinde ve bu sayfaların her birinden gerekli olan API'leri tespit edip bana sunabiliyor. Tabi burada tüm listeyi çalıştırmak çok uzun sürüyor. Biraz beklemeniz gerekiyor. O yüzden örnek olması açısından sadece Arda Güler'in sayfasını buraya tanımlayacağız ve çalıştırdığımızda da Arda Güler'in sayfası içerisinde hangi API'ler var bize bunu listeleyecek. Şimdi hemen fonksiyonumuzu çalıştıralım. Konsol kısmında aşağıda görebiliyorsunuz. API'ler taranıyor. API'lerin tespiti burada biraz sürüyor. Bu yüzden videoyu biraz ileri saracağım. Yani burada keseceğim. Ardından da siz çıkan sonucu görmüş olacaksınız. Evet, Playwright kodumuz çalışmasını tamamladı ve sağ tarafta konsolda çıktıları görebiliyorsunuz. Site içerisinde tespit ettiğimiz bazı API'leri burada bize vermiş. Hatta tespit etmediğimiz bazı API'leri da, bazı JSON datalarını da bizlere burada sunmuş. Az önce tespit ettiğimiz API'leri burada göremiyoruz bazılarını. Ancak ChatGPT'nin performansını değerlendirdiğimizde bence başlangıç aşaması için gayet yeterli bir sonuç çıkarttı benim karşıma. Demek ki burada kodumuzu biraz daha genelleştirebilirsek, ek parametreler verebilirsek site içerisindeki işe yarar diğer API'leri da tespit etme şansı var bu kodun. Bulduğumuz API'leri ayrıca tanımladığımız nesne içerisinden de bakalım, görelim. Bunun için de environment kısmına gidiyorum. Environment kısmında da All Found APIs nesnesine gittiğimde burada sol yukarıda datayı görebiliyorsunuz. Transfermarkt'ın Arda Güler sayfasına gittiğimizde bizim için bulduğu tüm API listesini burada görebilirsiniz. Örnek olarak Arda Güler'in performans API'ine bir göz atalım. Gördüğünüz gibi bize burada URL'ini verdi ve ben bunu tarayıcıma yapıştırdığımda JSON formatında bize datayı sunacaktır. Tarayıcıya geldim ve URL'i yapıştırdığımda gördüğünüz gibi az önce site içerisinden tespit ettiğimiz API'yi burada görebiliyoruz JSON formatında. Bunun haricinde başka API'leri de bize sunmuştu. Onlara da hemen şöyle göz atalım. Örneğin Transfermarkt Quick Select Competitions diye bir bilgi var. Buna da göz attığımızda hemen URL'i kopyalayıp tarayıcıma yapıştırıyorum. Ve çıkan sonuç okunaklı hale getirdiğimizde buradaki bize verdiği URL'de 157 denen kod İspanya'nın kodunu veriyor. Ve burada da İspanya içerisinde bulunan ligleri görebiliyoruz. Ve liglerin site içerisindeki detaylarını burada görebiliyoruz. Birinci tespitimiz manuel tespit. Yani siz siteye gidip potansiyel URL'leri, potansiyel sayfaları ziyaret edip oradaki network sayfasına bakmanız ve oradaki API'leri tespit etmeniz gerekiyor. İkinci yolumuz ise bir script yardımıyla sizin yerinize kodunuz API'leri tespit edebilir ve bunları size listeleyebilir. Ve buradaki listeler üzerinden de siz verilerinizi toplayabilirsiniz. Şimdi tespit ettiğimiz API'ler ile ne yapacağımızı anlatmak istiyorum. Bir sonraki videomuzda API listesi üzerinden data toplamaya başlayacağız. Burada örnek API listesini ben tanımladım. Bu tanımladığım listelerden de öncelikle ülkelerin datasını çekeceğiz. Daha sonrasında her bir ülkede bulunan müsabakaların listesini elde edeceğiz. Ondan sonrasında müsabakalara gidip oradaki takımları tespit edeceğiz. Takımları tespit ettikten sonra oradaki oyuncuları tespit edeceğiz ve en sonunda da oyuncuların profil datalarını çekiyor olacağız bu API'ler yardımıyla. Bu video içerisinde gördüğünüz kodu GitHub'a yükleyeceğim ve GitHub linkini de videonun altına paylaşıyor olacağım. Ancak şöyle bir uyarı vermem lazım. Playwright kütüphanesini kendi sisteminize yüklerken bazı problemler yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla ben sadece kodu yükleyeceğim ama sizin sistem gereksinimleriniz, bağımlılıklarınız problem çıkartabilir. Bu yüzden biraz kendiniz uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Şimdiden bunu <laughs> uyarmış olayım. API tespiti yaptıktan sonra dediğim gibi API'lardan data toplamaya başlayacağız. API'lardan data toplama süreçlerini de tamamladıktan sonra kanal içerisinde web scraping eğitimleri çekiyor olacağım. Yani Transfermarkt'tan web scraping nasıl yapılır, nasıl veriler toplanır ve API'lardan farkı ne, bunları göreceksiniz. Eğer bu video sizler için öğretici olduysa lütfen kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Sizlerin desteği sayesinde bu kanalı bir spor analitiği platformu haline getireceğiz ve Türkiye'de spor analitiğini geliştirmeye çalışacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.